Evet, herkese merhaba. Bu dersimizde tam sayıların kuvvetleri yani üslü sayılar konusuna bir giriş yapalım. Mesela diyelim ki A bir tam sayı olsun. Şimdi biz eğer A'nın karesi diyorsak iki tane A'yı çarpıyoruz. A'nın küpü diyorsam üç tane A'yı çarpıyorum. A'nın dördüncü kuvveti diyorsam dört tane A'yı çarpıyoruz. Yani burada üslü sayıda anlatılan şey şu. Mesela x'in küpü dediğimde üç tane x'i çarpıyorum. X'in on üçüncü kuvveti desem ne olacak burada? on üç tane x sayısı çarpılıyor diyoruz. Yani mesela y'nin karesi dediğimde iki tane y'yi çarpıyorum. Eğer on ikinci kuvveti deseydim kaç tane olacak burada? on iki tane y çarpılıyor diyoruz. Mesela diyelim ki ikinin küpü. Yani bu ne demek? ikiden üç tane yazıp çarpıyoruz. üçün karesi üçten iki tane. Mesela beşin dördüncü kuvveti dediğimde beşten dört tane yazıyorum ve çarpıyorum. Yani bunu mesela harfli olarak göstermek istersek A üzeri B dediğimde A çarpı A çarpı A ne var burada? B tane A sayısının çarpımı söz konusu. Yani ben mesela onun küpü dersem üç tane onu çarpıyorum. O da kaç yaptı? bin yaptı. Eğer onun karesi dersem iki tane onu çarpıyorum. O da ne yaptı arkadaşlar? yüz yapmış oldu. Üslü sayıların kuvvetleri bu şekilde. Mesela biz birkaç örnek yapalım. Mesela diyelim ki beşin karesi kaç eder diye sorsun. beşten iki tane çarpıyoruz ve kaç eder? yirmi beş eder. Mesela desin ki onun beşinci kuvveti kaç eder diye sorsun. beş tane onu yan yana yazıp çarpıyorum. Bu da ne yaptı? on, yüz, bin, on bin, yüz bin oldu. Yani cevabımız yüz bin olmuş oldu. Veya şöyle yapalım. Mesela diyelim ki ikinin altıncı kuvveti nedir diye sorsun.
Ben ikiden altı tane yazıp çarpıyorum. Şöyle çarptım dört, çarptım dört, çarptım dört. Bir de bunları çarpacağım. on altı çarpı dörtten cevabım kaç oldu? iki üzeri altı dediğim altmış dört olmuş oldu. Peki hocam negatif sayılardan da birkaç örnek yapsak. Mesela eksi ikinin karesi nedir diye sorsun. O da şöyle. Eksi iki ile eksi ikiyi çarpıyorum ve dört buluyorum. Eğer şöyle sorsaydı, mesela eksi ikinin küpü nedir diye sorsaydı, eksi iki, sonra bir daha eksi iki ve bir daha eksi iki. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptım dört. dört ile eksi ikiyi çarptım. O da kaç oldu? Eksi sekiz oldu diyebilirdik. Mesela diyelim ki başka bir eksi üçün küpü nedir diye sorsun. O da şöyle olacak. Eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç olacak. Eksi üç ile eksi üçü çarptım artı dokuz. Onu da eksi üçü çarparsam ne olur? Eksi yirmi yedi olur diyebiliriz. Şimdi birkaç örnek daha yazmak istiyorum. Mesela diyelim ki A eşittir beş değil de mesela dört ya da yedi ise A sayısının, şöyle yapalım, A sayısının karesi kaç eder ve küpü kaç eder diye sorsun mesela. A sayısının karesi demek A ile A'nın çarpımı demek. A neymiş? yedi. O zaman yedinin karesi yedi ile yedinin çarpımından kaç olur arkadaşlar? kırk dokuz olur. Bir de şey yapalım. A'nın küpü ne demek? üç tane A'nın çarpımı. Yani yedinin küpü yedi çarpı yedi çarpı yedi olur. Yani yedi çarpı kırk dokuz. Çarpalım. yedi kere dokuz altmış üç. Elde var altı. dört kere de yirmi sekiz. altı daha otuz dört olarak bulmuş olduk. Yani kare dediğimizde ikinci kuvvet, küp dediğimizde de ne oluyor? Üçüncü kuvvet olmuş oluyor. Şimdi mesela şöyle desek, örneğin mesela eksi ikinin karesi ile eksi ikinin karesi. Şimdi bunlar aynı şey midir? Şimdi aynı şey değildir. Yukarıda parantez olduğu için eksi iki ile eksi ikiyi çarpıyorum ve cevabım artı dört oluyor. Ama aşağı tarafta parantez olmadığı için, şurada parantez olmadığı için iki ile ikiyi çarpıyorum. Eksi ön tarafta duruyor. Yani o da eksi dört olmuş oluyor. Şimdi buna bir örnek daha yapalım. Mesela eksi üçün dördüncü kuvveti ile eksi üçün dördüncü kuvveti şu aynı mıdır değil midir?
Şimdi yukarıdaki eksi üç, bir daha eksi üç, bir daha eksi üç, bir daha eksi üç. Bunları çarpıyorum. dokuz ve dokuzu çarptığımda cevabı ne buldum? seksen bir buldum. Fakat şu aşağıdaki ifade diyor ki üçleri çarp ama eksiği sonradan koy. Yani dokuz, dokuz eksiği sonradan koy. seksen bir. Dolayısıyla orası eksi seksen bir oldu. Yani burada anlatmak istediğim şey şu. Mesela eksi a'nın küpü ile eksi a'nın küpü dediğinde yukarıdaki diyor ki üç tane a'yı çarp, önüne eksi koy. Aşağıdaki diyor ki eksi a, eksi a ve eksi a'yı çarp. Veya bunu mesela dördüncü kuvvette yapalım. X'in dördüncü eksi x'in şöyle dördüncü kuvvetiyle eksi x üzeri dörde bir bakalım. Yukarısı diyor ki eksi x çarpı eksi x çarpı eksi x çarpı eksi x olsun diyor. Aşağıdaki de x'leri çarp ama önüne eksi koy diyor. O yüzden bunların cevapları birbirinden farklı olmuş oluyor arkadaşlar. Mesela bir iki tane de şeye bakalım, kesirli sayıların. Mesela bir bölü ikinin küpü ne yapar diye düşünelim. Bir şeyin küpü demek aynı sayıdan üç tane yaz ve çarp demek. O da ne olur? bir bölü sekiz olur. Mesela şey dese eksi iki bölü üçün karesi dese. Bu da şudur. Eksi iki bölü üç çarpı eksi iki bölü üç. O da ne yapar? dört bölü dokuz yapar. Çünkü biz kesirleri çarparken ne yapıyorduk arkadaşlar? A bölü B ile C bölü D'yi çarparken pay payla çarpılıyordu. Payda da paydayla çarpılıyordu. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.